Telefonumu da alayım yanıma.
Telefon izleyeceksen aşağı niye iniyorsun? Niye yani, ne gerek var?
Nerede nerede? Bere takacağım. Sonra
Ne beresi oğlum, çok sıcak.
ne, ne olacak? Şu an aşağıdan iyi alabiliriz.
Anne ne olur ben Rüzgar'ı göz kulak alırım.
Emin misin?
Evet lütfen.
Rüzgar sen de istiyor musun aşağı inmek?
Eminim.
E hadi o zaman giyin terliklerinizi, inin aşağı. Tamam mısınız?
Evet, telefonumu da aldım.
Hazırlandınız mı?
Bir, ama anne birisi birisi acil durum diye arar.
Telefonu ver. Telefon izleyeceksek niye aşağı iniyoruz?
Sonra onun için telefon yanımda.
Annem, annem apartmanın bahçesinden çıkmak yok, tamam mı Rüzgar?
Rüzgar o benim telefonum. Verir.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Hadi anneciğim. Gel buraya.
<laughs>
Alacak ya telefonla. Sen de dur. Sen, sen saatini tak. Hadi inin bakalım aşağı madem.
Saatimin şarjı yok.
Aa, tüh neyse yapacak bir şey yok.
O yüzden bana telefonumu vermen lazım.
Hayır vermiyorum çünkü orada oynarken bir yere bırakırsın. Gelir birisi alır. Kırılır oynarken zıplarsınız hoplarsınız. Hadi bakalım yürüyün. İyi eğlenceler size. Dikkat edin kendinize çok, tamam mı?
Geleceksin.
Ben gelmeyeceğim işte. O yüzden dikkat edin diyorum. Hadi çıkın bakalım. Tut ablanın elini bırakmak yok, tamam mı? Hadi görüşürüz. İyi eğlenceler. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ay büyüdüler de kendileri dışarı çıkıyorlar ya. Ah geldi bizimkiler. Hoş geldiniz. <gasps> Rüzgar ne oldu sana? Annem gir içeri gir, ne oldu?
Yere düştüm.
Yere mi düştün?
Evet.
Sonra?
Komşularımızdan birisi ona ilk yardım yaptı.
Ne diyorsun? Gel bakayım buraya. Rüzgar ne oldu? Çok mu kötü düştün? İyi misin şu anda peki? Gel şöyle otur. Hah. Peki başka bir yerinde var mı? Bakayım bir. Dizlerde bir şey yok. Kollarda bir şey. Ne kadar değişik düşmüşsün.
Yok, boynunun üstüne düştü.
Hii, Allah korusun anneciğim.
Salıncakta sallanıyorduk. Bir anda salıncağın ipleri o kadar şeymiş ki çürümüş ki koptu.
Ee? Ee?
Rüzgar da boynunun üstüne düştü.
Hii, sonra ne oldu?
Sonra komşulardan, üst komşulardan, alt komşulardan birileri gelip şey yaptı.
Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Hastaneye gidelim, ben korkarım. Boyun beni korkutur. Kalk Rüzgar gidelim, hastaneye gidiyoruz.
Anne gitmeyeceğim.
Neden gideceğiz anneciğim, böyle olmaz. Ne oldu?
Şaka yaptık sana.
Ya ciddi misiniz siz?
Evet.
Ya ama ya. Ya ama ya. Çok korktum ben.
Ama komşu, komşu Şakası e, gerçekten aşağı komşularla beraber biraz sohbet ettik, kaynaştık.
Peki bu nereden çıktı?
Komşulardan ödünç aldık.
Ay, onlar...
Annemize şaka yapacağız dedik.
Ya ama benim yüreğime iniyordu ya. Ben çok korktum ya. Düşmediğini ben de diyorum ki düşen insana biraz toz, kir, pis, kan, revan bir şey olur. Hiçbir şey yok. Allah Allah diyorum.
Ama ben de güneşten dolayı birazcık yani.
Sen de güneşten dolayı birazcık gıdık olmalı. Bence sende de birazcık gıdık olmalı. Bir şey söyleyeceğim. Bir daha bana böyle şaka yapmayın. Arkadaşlar sizlere de söylüyorum.
Ama sana bir şaka yapacağım.
Aha gene geliyor şaka. Annelerimizi korkutacak şakalar yapmayalım ne olur. Dırın dırın dın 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 dın.
Anne!
Efendim?
Hastaneye gittim.
Ha, hemen mi? İki dakikada mı? Ben böyle şakalara tamamım ama az önceki organize bir işti. O olmaz. O hayır.
Hi hi hi. Şimdi düzeltelim. Şimdi artık lise çalıştırabiliriz. Hadi anne sonra topladık.
Topladınız mı? Dur bir kontrol edeyim. Aferin size be. İşte ya. Evlat dediğim böyle olur. Oh mis gibi olmuş burası. O zaman ne yapıyoruz? Liseyi de getirelim, güzelce çalıştıralım. Madem toparladık, temizlensin evimiz, mis gibi oturalım. Annem yaz günü camlar açık, her yer toz alıyor, mecbur. Biraz desteğinize ihtiyacım var. Haydi bakalım yürüyün liseyi çıkaralım.
Dur ben gideceğim ilk.
Ben gideceğim.
Süpürgeyi önce o tarafa götürelim, tamam mı, robot süpürgemizi? O orayı süpürürken de ben şununla bu tarafı süpürürsem işimiz hızlıca biter. Sonra da beraber şöyle eğlenceli bir şeyler yapsak, ne yapsak acaba?
Dondurma yiyeyim.
Ay dondurmacıya gidelim mi? O şuradaki caddedeki, hatırladın mı?
O kapalıdır.
Yok ya, o gittiğimizde saat on ikiydi. Şimdi iki falan oluyor ya, açılmıştır belki. Neyse dur bakalım, süpürge. Süpürge yok. Bana şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır, bu sefer gerçekten şaka değil.
Rüzgar, süpürge nerede?
Bölgeyi ben ee, baba görmedim.
Rüya sen?
Hayır, asla.
Bir şey söyleyeceğim. Burada kapı falan açık değildi değil mi? Çünkü robot süpürge ya, buradan çıkar mı kar?
Burada kapı açık mı?
Biz kendi kendine çalıştırmış o çalışmış olabilir mi?
Burada kapı açık her zaman. Ha veya anne sen bir ara önce burada çamaşırları asıyordun. O sırada elim falan denk gelmiş.
Değdi ve çalıştı. <gasps> Olabilir mi Rüzgar böyle bir şey?
Ayağı mesela lisedeydi böyle ve sonra
Robot süpürge eyvah evden kaçtı mı? Bütün odalara bakalım tamam mı şimdi? Bütün odaları kontrol edeceğiz. Ya o benim her şeyimdi robot süpürge. Bir de çok benim için kıymetli ya. Uf, hadi yürüyün.
Bir günü tekrarlayalım. Belki bulurum.
Bir arayalım önce bence.
ben, ben içerideki aşağı bakıyorum.
Bakıyorum.
Ama lavum.
Burada yok değil mi Rüya? Olsa sesi olur.
Manavcı sebze.
Manavımın tabelasında.
Ya evet, çok güzel olmuş. Ama şu an Lisa'yı aramamız lazım. Buldun mu?
Anne bulamadım. Aşağıda gerçekten kaçmış. Yollarda bile yok.
Yollarda bir apartmana mı baktın?
A- apartmana bile yaktım. Apartman, apartmanda.
Gel bütün odalara bir bakalım. Bakayım burada mı? Şurada robot süpürgem neredesin? Bu odada da yerlerde yok. Şunun arkasında kalmış olabilir mi?
Anne, anne.
Yok Rüzgar, robot süpürge hiçbir yerde yok.
Galiba, galiba.
Anne yatak odasına yatağın altına kaçmış olabilir.
Hemen bakalım o zaman. Yok. Rüya burada da yok.
Anne, banyoda kapının arkasında kalmış olabilir.
Yürü bakalım o zaman. Evet, açın bakalım.
İşte bulduk.
Bulduk mu? Aa, burada da yok. Hiçbir yerde yok Lisa. Çalıştırın bakalım, düşünün. Evde bakmadığımız oda kaldı mı?
Acaba kapıyı açık mı unuttuk? Apartmana falan mı indi?
Allah korusun.
Sokakta falan araba ezmiştir belki, ay Allah.
Allah'ım. Asansöre bile binmiş midir acaba? Çağıramazsa o asansörü. Süpürgem gitti.
Belki merdivenlerde döne döne gitmiştir.
Ay, kırılmıştır her yeri. Canımın içi. Üf.
Babamızın odasına bakmadık.
Aa, yürüyün. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Ay Allah'ım ne olur orada olsun. Bir dakika, sessizce bir dinle önce, ses geliyor mu? Hayatım Lisa burada mı?
Burada duruyor.
Aa.
Aa.
Biz iki saattir Lisa'yı aradık, bulamadık, evden kaçtı zannettik. Merdivenlerden düşüp yuvarlandığını hesap ederek çok üzüldük, ağladık, ağıtlar <laughs> yaktık. Neler yaşandı burada bilmiyorsun. Oh iyi, tamam, o zaman işin bitince bize verirsin, tamam mı? Biz de salona tutacağız süpürgeyi. Yürü. Rüzgar nerede? Şimdi Rüzgar'ı kaybettik. Sürekli bir kayıp var bu evde. Neden böyle yaşanıyor bu durumlar ya?
Rüzgar neyin var senin ablacığım? Yok bir şey. Annemle bir konuşayım ben ya.
Annem ne oldu?
Anne Rüzgar bir durgun, bir şeyim yok diyor ama bir şey var kesin.
Nasıl durgun?
Hiç oyun oynamıyor mesela.
Ben geleyim şimdi, bulurum onu oynatacak bir şey. Bekle sen, geç geç geliyorum. Rüzgar, anneciğim ne yapıyorsun? Rüzgar, ben de diyorum ki acaba seninle Burger King'çilik mi oynasak?
Hayır.
Aa, o zaman pizzacılık oynayalım.
Hayır.
Manavcılık oynayalım.
Çok iyi fikir, manavcılık oynayalım.
Hayır.
Ne desek kabul etmiyor ya. Hot Wheels arabalarını çıkaralım.
Hayır.
Polisçilik oynayalım.
Hayır.
Amaç oynayalım.
Hayır.
Ne desek kabul etmiyor.
Körebe oynayalım.
Hayır.
Rüzgar, bir şey söyleyeceğim sana.
Hayır.
Rüzgar, yüzüme bir bakar mısın? Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Evet.
Ne oldu? Neye sıkıldı canın?
Ee, kankimi özledim.
Kankini mi özledin? Rüzgar'ın kankisi. Ha,
Geçen parkta oynadığı Elif vardı, o mu acaba?
Elif kesin Elif. Elif'i mi özledin?
Hayır.
O zaman Selin'in kardeşi İpek, siz kankisiniz, siz kankisiniz diyoruz. İpek'i mi özledin Rüzgar?
Hayır.
Zemi mi özledin?
Hayır.
E kimi özledi?
Kimi özledin Rüzgar?
Rüzgar kimi özledin? Senin kankin...
Kimi özlediğimi söyleyeyim mi? Emir'i tabii ki de.
Aa!
Emir'i.
Aa! Haklısın.
Ama evde burada yok ki. Evde diye evde gidemiyoruz. Dışarıda çok güneşli, güneşli pişebiliriz.
Evet anneciğim, yumurta gibi pişebiliriz <laughs> güneşte diye. Dışarı çıkmıyoruz.
Sucuk oluruz.
Aynı şey deryalar için de geçerli. Onlar da evlerinden çıkmıyor.
Ama ben buramı çok özledim ya.
Anne ben de Efe'yi çok özledim biliyor musun?
Ben de çok özledim. Efe'yi de Emir'i de. Bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geliyor benim ama özlemimizi giderebilmek için Rüzgar'a bir sürpriz yapacağız şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Telefonun nerede?
Teknoloji işte bu.
Koş telefonunu getir, sürpriz yapacağız ona. Hadi ara bakalım. Görüntülü arama.
Görüntüler.
Efe değil, Derya teyzeni aradın değil mi?
Hı hı.
Süper. E açmıyor. Görmüyor olabilirler mi?
Biraz daha çalsın.
Ve işte karşımızda Emir, nasılsın teyzeciğim? Seni çok özledim ben ama bir şey söyleyeceğim.
Emir.
Asıl Rüzgar o kadar özledi ki seni. Çok mutsuz biliyor musun?
Aa.
Şimdi senin o Şimdi seninle ona sürpriz yapacağız. Hazır mısın sürprize? Şş, sesini çıkartma, birden getireceğim seni. Çat diye Rüzgar'a göstereceğim. Gel hadi Rüya. Sen de gel, sessiz sessiz. Tamam hadi yürü. Rüzgar anneciğim. Baksana bir otur, bir şey söyleyeceğim sana. Bir otur anneciğim. Bir otur, sana bir şey söyleyeceğim ya. Önemli bir şey. Hazır Rüya. Bir, iki, üç. Bak burada kim var?
Ay sizi çok özledim.
Emir nasılsın?
Özledim.
Sen de mi özledin? Emir bize gelmek ister mi?
İyiyim.
Sen nasılsın?
Sen nasılsın? İyi misin?
Biz de iyiyiz. Özlediniz mi bizi?
Evet. Çok özledim.
Çok.
Evet, gelmesi, gelmenizi istiyorum.
Biz de sizi çok özledik.
Biz de özledik sizi. Bize gelin, gelsenize.
Ne güzel olurdu değil mi? Emir, Emir bize gelin ama Rüzgar dedi ki biz işte gitsek de ne olur biliyor musun anne dedi.
Geleceğiz, tamam.
Ne olur dedim. Hava çok sıcak, yumurta gibi yumurta gibi pişeriz dedi.
Sucuk oluruz.
Dedim haklısın. Biz yumurta mıyız Emir ya? Emir biz yumurta mıyız acaba?
Neyiz biz?
Sucuğuz bence.
Aşkım.
<laughs>
Aşkımmış o.
Mükgül hanız biz.
Hadi bakalım. Siz...
Mükgül yalnız biz.
Derya teyze bir de
Bir dakika durun, bir şey söylüyor Derya bana efendim.
Başak biliyorsun sen Emir'in aşkısın.
Evet. Emir senin e, prensesin kim?
Başak.
Ya şu an kalp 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 gönderiyorum Emir sana.
Anne bir de benim prensesim kim söyleyeyim mi?
Kim senin prensesin?
Başak.
Seninki de Derya olsun prensesin.
Hayır, Başak teyzem.
Teşekkür ederim, şu an annelikten teyzeliğe geçiş yaptım. Hadi bakalım siz konuşun.
Rüzgar senin prensesin kim?
Ben içeri gidiyorum.
Derya teyze bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar siz de bu sıcakta dışarı çıkamayıp arkadaşlarınızı, kuzenlerinizi özlüyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Biliyor musun? Ee,
Mısın? <laughs>
anne ben spor ayakkabı giyecektim sabah.
Boş ver ya, terlikle gidebilirsin. Rüzgar nereye gidiyoruz peki şu anda?
Silahımcıya.
Ondan önce nereye?
Sonra yan saçlarımı yanlarını kes.
Tıraşa gidiyoruz. Önce tıraşı halledelim, sonra slime'a, tamam mı?
Hayır, silahımı önce.
Önce şey, çünkü randevu aldık anneciğim. Hangi kuaföre gideceğiz, hangi berbere biliyor musun?
Aslanı.
Aslan'a gidiyoruz. Aslan abi tıraşını yapacak. Bakayım. Yok, düz. Böyle giyebilirsin. Evet, onu da giy. Süpersin. Şimdi asansörü çağır bakalım. Çağır, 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 çağır. Aa, buradaymış. Aç o zaman kapıyı. Ama beni bekle. Allah, gitme Rüzgar, gitme Rüzgar. Gitti. Ben daha giymedim ayakkabılarımı. Ya çabuk ol Rüzgar. Gitti bile, biliyor musun? Of Rüzgar yine gitti. Niye? Ha, ha, çalıştı asansör. Korktum bir an çalışmadı diye. Rüzgar aşağıda şu anda korkuyor mudur sence? Hiç zannetmiyorum. Nereye geldik?
Aslan abinin yanına.
Evet gel şuradan, soldan soldan caddeye niye çıkıyorsun? Kaldırımdan yürü. Tut elimi. Evet mutlaka, bu çok önemli anneciğim, tamam mı?
Kaldırımdan yürüyor. Tamam zaten ben
Peki saç kesiminle ilgili var mı söyleyeceğim bir şey? Aslan abi nasıl bir kesim yapalım diyeceksin?
ben ben bak mesela şuradan paça attırsak olur.
İstiyor musun?
Yani mesela şuradan boya attırmamı isterim.
Evet burada, hadi geçin bakalım. Geç geç geç. Evet. Rüzgar hazır mısın? Aslan abiye merhaba dedin mi?
Şuradan bir boya attıracağım.
Boya mı yaptıracaksın? Şaka mı yapıyorsun?
Boyaya babam izin vermez, bana bile.
Babanın boyaya izin vermez ben.
Boy, boya yaptırmak demek paça attırmak demek.
Hem boyayı saça karıştırdın diyorsun yani. Peki o zaman hadi geç sen otur, biz de Rüya'yla burada bekleyelim. Rüya sen bu kuaförü daha önce görmüş müydün, Rüzgar'ın yeni berberi? Nereye oturmak istersin? Bak burası var, burası var beklemen için.
Şöyle oturayım.
Tamam peki sen bekle. Hem Rüzgar'a bakayım geleyim bakalım ne durumda. Ağlamıyordur artık değil mi? Büyüdü.
Ya
Rüzgar, hazır mısın?
Dedi anne.
Peki.
Mavideki makas acıtmıyor.
Sen bu abiyle acıtmıyor değil mi? Biz bir şey söyleyeyim mi Aslan abisi? Biz bugüne kadar bayağı kuaför gezdik. Ama ilk defa sizde hiç acıtmadığına karar verdi Rüzgar. Biz o yüzden sizi çok seviyoruz değil mi Rüzgar? Normalde gidiyoruz dediğimizde tıraşı korkuyordu.
Aslan abi dün bizi o dün de gün annem bana silah almamıştı.
Beni şikayet ediyor slime almamıştı diye. <gasps> Eyvah. Ben geçip oturuyorum. Tıraş sende. Ya keyfin yerinde mi?
Gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyor musun sadece? Bir şey diyeyim mi? Çok değiştiriyor seni biliyor musun tıraş ya? Bayağı da şey oldun, havalı bir şey oldun. Nasıl oldun Rüzgar?
Bitmiş bulandım.
Ne?
Bitmiş bulandım.
Bitmiş mi? Sence nasıl oldun? Çok güzel. Teşekkür ettin mi Aslan abiye?
Aslan abi teşekkür ederim.
Yüzünü yıkayalım mı?
Aa,
Dondurma alacağım ama baksana her yerinde kıllar var. Böyle gidersen dondurmayı nasıl yiyeceksin? Gel yıkayalım burada. Bakayım Rüzgar. Hadi tamamdır, işimiz bittiğine göre çıkabiliriz. Yanlış tarafa gidiyorsun oğlum. Orada kapı yok. <laughs> Ne oldu sana bir anda? Gel buradan. Hoppa.
babam da babam da takmıyor.
Evet, baban da tıraş olacak. Biz çıkalım. Hadi çık. Size bir sürprizim olabilir benim.
Dondurma istemiyorum.